İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bir Ocak on dokuz Haziran tarihleri arasında trafik ekiplerince helikopter ve drone ile havadan yapılan trafik denetimlerinde seksen beş bin sekiz yüz kırk iki araç ve sürücüye işlem yapıldığını belirterek şu ifadelere yer verdi. Şehir içi ve şehirler arası karayollarında trafik ihlallerini önlemek amacıyla trafik yoğunluğunun ve kaza riskinin arttığı yol güzergahlarında helikopter ve drone gibi hava taşıtlarını trafik denetimlerinde etkin bir şekilde kullanıyoruz. Emniyet ve jandarma trafik ekiplerimizce on iki on dokuz Haziran tarihleri arasında üç milyon beş yüz seksen üç bin beş yüz elli beş araç denetlendi. Mevzuatta izin verilmeyen araçlara çakar takarak kullanan yirmi üç sürücüye işlem yapıldı. Hız ihlalinde bulunan doksan dokuz bin yüz otuz iki, periyodik muayenesini yaptırmamış otuz bin seksen yedi, emniyet kemeri kullanmayan yirmi beş bin iki yüz yetmiş, sürücü belgesiz araç kullanan on altı bin dört yüz doksan dokuz ve zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan yedi bin dokuz yüz altmış bir olmak üzere diğer işlemlerle birlikte toplam dört yüz altmış sekiz bin beş yüz otuz dokuz araç ve sürücüye işlem yapıldı. Trafikte güvenliği sağlamak için hem polis hem de jandarma ekiplerimizle hem de havadan helikopter ve drone sistemlerimizle denetimlerimize aralıksız olarak devam ediyoruz. Yolculuklar sizleri sevdiklerinize kavuşturmak için vardır. Ayırmak için değil ifadelerini kullandı.